Askere gidiyorum. Arkadaşlarım saçımı üçe vuruyor. Çizmeli kedideki yumurta adama benzeyeceğim muhtemelen.
Ben niye bağırmadan?
Kanka vur artık. Ağlayacağım sinirden.
Evet. Aa.
Kanka cartı hissettim şu an.
Oo.
Aa, kanka. Kanka ne diyorsun ya? Kanka. Oğlum bu ne? Kanka bu 3 değil. Oğlum. Kanka bu makine çok alıyor ya. Beyler ne oluyor? Kanka bu 3 değil bu arada. Bu 0 kanka.
Bakayım.
Ortayı mı alıyorsun? Bir söyler insan. Oh kanka kafam.
Aa takıldım. Hayır bak. Ne güzel oldu. Kafanı eğsen aşağı.
Ne var? Yakışıyor mu? Ama bir şey söyleyeyim mi? Brad Pitt'in aynı böyle bir hali var. Yemin ediyorum. Evet arkadaşlar. Bir süre hayatı böyle yaşayacağım. Bana hayırlı tezkereler.